Sevda, sevda gibi bir gizli emel ruhuna sinmiş. Bir haz, bir haz ki hayalden bile üstün ve derinmiş. Gökten gelerek gönlüne rüzgar gibi inmiş. Bir sır ki, bir sır ki bu ölsen bile açamazsın. Kalbin benim olsun diyorum, kalbin benim olsun diyorum çünkü mukadder. Cismin sana yetmez mi? Çabuk, çabuk kalbini sökver. Yoktur öte alemde de, yoktur öte alemde de kurtulmaya bir yer. Mutlak seveceksin beni, mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın. Anlatması imkansız olan öyle bir an ki, hülyadaki ses varlığın gayesi sanki. Bak emrediyor, bak emrediyor daldığın alemden uyan ki, mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın. Ram ol bana, ram ol bana ruhun yeni bir aleme girsin. Yazmış kaderin, yazmış kaderin aşkıma ömrünce esirsin. Aklınla, şuurunla, hayalinle bilirsin. Mutlak, mutlak, mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın.